Eğitici TV'den herkese merhabalar. Bu videoda sizlere Windows 10 işletim sisteminde güvenli mod, güvenli ön yüklemenin nasıl açılabileceğini göstereceğim. Bazen özel durumlar olabilir. Örneğin bir virüsü temizlemek gibi Windows'un normalde ulaşılmayacak bir yerine ulaşmak istediğiniz zaman bilgisayarınızı güvenli modda başlatmanız gerekebilir. Güvenli modda Windows işletim sistemi çalıştığı zaman sistemde çoğu şeyi açmadan çalışır. Yani çok sanki sade bir Windows geliştirilmemiş, yeni çıkmış bir Windows'u kullanıyormuş gibi olursunuz ve bu şekilde Windows'un diğer gelişmiş kısımlarına ulaşarak yapmak istediğiniz işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi siz de yapmak istediğiniz işlem her neyse bunun için güvenli modu açmanız gerekiyor belli ki. Şimdi bunu nasıl yapılabileceğini anlatayım. İlk en basit yöntem, çok basit bir şey zaten bu. Başlat menüsüne geliyoruz. Burada bilgisayarı açma kapama kısmı var. Buna tıklıyorum. Buradaki yeniden başlata Shift tuşuna basılı tutarak basıyorum. Shift tuşuna basılı tutarak bu yeniden başlata bastığım gibi bilgisayarım yeniden başlayacaktır ve güvenli modda güvenli ön yükleme de açılacaktır. Fakat bu şekilde yapamadıysanız, bu şekilde bilgisayarınız güvenli modda açılmadıysa farklı bir yöntem daha var. Bu daha belirgin bir yöntem. Hemen onu göstereyim. Windows'ta arama kısmına tıklıyoruz. Buraya msconfig, aynen şu şekilde yazıldığı gibi yazıyoruz. Msconfig şeklinde yazıyoruz. Sistem yapılandırması çıkıyor. Hatta onu da bir deneyelim. Direkt sistem yapılandırması yazarsam çıkıyor muymuş? Evet, gene çıkıyormuş. Direkt sistem yapılandırması da yazabilirsiniz. Buna tıklıyorum. Sistem yapılandırması penceresi açıldı. Burada ön yükleme kısmına tıklıyorum. Burada ön yükleme seçeneklerinde güvenli ön yükleme var. Güvenli ön yüklemeye tıklıyorum ve burada en azı işaretliyorum. Bu size işaretli olmayabilir. Bunu işaretlemeyi unutmayın. En azı işaretleyin ve bu şekilde ayarları kapatıp çıktığınız zaman bilgisayarınızı normal bir şekilde tekrar geliyoruz ve buradan yeniden başlat dediğimiz gibi normal bir şekilde bilgisayarımızı yeniden başlattığımız zaman bilgisayarımız güvenli ön yükleme ile açılacaktır. Buradaki tiki işaretleyin ve en azı seçin. Ayarları kaydedip çıkın. Bilgisayarınızı yeniden başlatın ve bilgisayarınız güvenli modda, güvenli ön yüklemede açılacaktır. Evet, bu kadar basit bir işlem. Bunu kapatıyorum. Benim anlatabileceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğitici TV'ye maddi destek olmak isterseniz Eğitici TV'ye katılabilirsiniz. Teşekkürler.